Efendim iyi akşamlar. Ee, bir yayında yine birlikteyiz. Bu akşam Ukrayna'nın en büyük korkusunu konuşacağız. Ukrayna'nın en büyük korkusu nedir? Başkasının silahıyla, başkasının parasıyla savaşmak zorundaysanız en büyük korkunuz ne olabilir? Tabii ki o paranın, o desteğin, o imkanın kesilmesi olabilir. Yaklaşık bir buçuk yıl oldu. Ukrayna Rusya ile mücadele ediyor. İngiliz'in e, ne diyelim füzesini, Alman'ın tankını, Amerika'nın parasını, efendim tankını, helikopterini neyse artık kullanarak bu işi götürüyor. Batı'nın desteği olmamış olsaydı Ukrayna'nın çoktan işgal edilmiş olacağını, tamamen işgal edilmiş olacağını hepimiz gayet iyi biliyoruz. İşte son birkaç aydır, belki beş altı aydır Ukrayna'ya olan destekte ciddi bir takım şüpheler oluşmaya başladı. Amerika'da da Avrupa ülkelerinde de bu şüpheler belirmeye başladı. Ve Ukrayna bir karşı taarruz yapıyor ama bu taarruzlardan istediği sonucu henüz elde edebilmiş değil. Ve Batı'da da insanlar soruyorlar. Biz bu kadar para gönderiyoruz. Bu ne oluyor yani? Sonucu alamayacaksak ne olacak? Diğer taraftan Rusya çok ciddi bir e, medya demeyelim ama böyle değişik bir medya gücüne, etkileme gücüne sahip. İnternet üzerinde trolleri, şunları bunları vesaire yoluyla Batı dünyasını etkilemesini biliyor. Batı dünyası parçalı biliyorsunuz. Ee, yani bir bakıyorsunuz bir devlette, e, bir Avrupa ülkesinde otuz tane siyasi parti var, kırk tane siyasi parti var. Bölünmüş vaziyetteler. Açık toplumun bazı zaafları vardır. O zaaflar Avrupa'da çok kuvvetli bir şekilde var. Bölünmüşlüğün dışında bir de bir konfor, alışkanlık durumu var. Yani Avrupalılar rahatları bozulsun istemiyorlar. Yani Rus tankları Paris'in dış mahallesine gelinceye kadar kendisinden para kesilsin istemiyor Fransız. Veyahut İspanyollar, Almanlar hep tehlikeyi çok çok uzaklardaymış gibi değerlendiriyorlar. Oysa ki Ukrayna'nın hemen arkası Orta Avrupa. Orta Avrupa demek Avrupa'nın tamamının tehdit altında olması demek. Yani şu anda Ukrayna, kanaatim odur ki Rus tehlikesine karşı ciddi bir bariyer görevi görüyor. İşte Avrupa'daki bu konform, e, e, ne diyelim e, refah alışkanlıkları e, Rusya tarafından çok güzel bir şekilde sömürülüyor, kullanılıyor ve Avrupa kamuoyunun Rusya lehine dönmesi için çok ciddi bir çalışma yapıyorlar. Neyse, çok uzatmayalım.
Amerika Kongresi'nde bir oylama vardı. Amerika Başkan Biden hükümeti biliyorsunuz kapanma tehlikesiyle karşı karşıya kaldı. Kapanma tehlikesi Amerikan siyasetine aşina olanlar bilirler. Kongre bütçesini onaylamazsa Amerikan hükümeti kapanır. Önümüzdeki yıl seçim var ve böyle bir şeyin olması Biden'ı gerçekten çok zora sokardı. Sadece Biden değil, Amerikan toplumunu, ekonomisini birçok yönden sıkıntıya sokuyor aslında. Ama Cumhuriyetçiler de önce partim diyorlar, ülkem demiyorlar veyahut da işte iktidarda Cumhuriyetçiler varsa da demokratlar ve bu tür oylamalarda başkanı zor durumda bırakıyorlar. Son anda Biden e, hükümeti kapanmaktan kurtuldu. Ama ilginç bir e, gelişme yaşandı. O da Ukrayna'ya yapılması düşünülen altı milyar dolarlık paket geçmedi. Amerika'nın Ukrayna'ya bugüne kadar biliyorsunuz on milyarlarca dolarlık desteği, yardımı oldu. Bu da işte o fonlardan bir tanesiydi. Biliyorsunuz Amerikan sisteminde meclis onaylamazsa hükümet harcama yapamaz. Dışarıya da yardım yapamaz, içeride de harcama yapamaz. Bu aslında neredeyse tüm dünya ülkelerinde böyle gibi görünür ama öyle değildir. Yani bazı ülkeler daha demokratiktir, bazı ülkeler daha az demokratiktir. Amerikan sisteminde kongrenin tam kontrolü vardır harcamalar üzerinde ve Cumhuriyetçiler, Cumhuriyetçilerin bir kısmı Ukrayna'ya olan, Ukrayna'ya yapılan yardımlara karşı çıkıyorlar. Yani diyorlar ki Amerika'da bizim daha büyük sorunumuz var. Ne diye siz Ukrayna'ya para gönderiyorsunuz? Bazıları da diyor ki Ukrayna sorunu o kadar önemli değil. Amerika'nın asıl çıkarı Pasifik'te, Asya Pasifik'te. Biz Çin'e karşı hazırlıklı olalım. Siz Çin'e karşı kullanacağımız silahları götürüyorsunuz, Ukrayna'ya veriyorsunuz. Onlar orada harcıyorlar. Boşa harcıyorsunuz gibi yorum getiriyorlar. Bu işin başında da anladığımız kadarıyla Trump var. İşte Ukrayna'nın en büyük kabuslarından bir tanesi bu. Önümüzdeki yıl iki bin yirmi dört Kasım seçimlerinde Amerika'da Trump yeniden geri dönerse bütün dünya şok olacaktır. Yani bu sadece Ukrayna için değil ama Ukrayna için bu tabii ki bir hayat memat meselesidir. Trump yeniden gelir ise Ukrayna nasıl ayakta kalacak? Ukrayna'ya yardım gidecek mi? Bunlar hep kara kara düşündürüyor. Zelenski'yi de Ukrayna'nın e, Ukrayna vatandaşlarını da kara kara düşündürüyor. Şu an için her iki kanadında da kongrenin hem senatoda hem de temsilciler meclisinde Ukrayna için e, geçmesi gereken fon durmuş durumda. altı milyar dolarlık fon durmuş durumda e, ve bu, bunun geçmesi için de kısa bir süre var. Yaklaşık bir ay gibi bir süre var. Eğer o fon geçmezse, o destek geçmezse Amerika Ukrayna'ya yardımda bulunamaz. Yardımda bulunamaz. Tabii burada bir noktayı ben değinmeden geçemeyeceğim.
E, bu Ukrayna'daki savaş fikri e, ağırlıklı olarak bir Anglo-Sakson fikriydi. Yani İngilizlerin daha çok desteklediği, coşkuyla arkasında durdukları, hararetle sürdürdükleri bir düşünceydi. Ukrayna Savaşı için söylüyorum. Ve bu konuda da Amerika'yı bir anlamda sürükleyen, peşine takan veyahut da ne diyelim cesaretlendiren İngiltere oldu. Yani son bir buçuk yıl içerisinde de bakıyorsunuz her önemli girişimin arkasında, başında İngiltere var. İngiltere bu duruma ne der? Yani Cumhuriyetçiler Amerikan Kongresi'nde Ukrayna'ya desteği kesmeye güç yetirebilirler mi? Amerika'da Amerikan siyasetini belirleyen önemli unsurlardan bir tanesi de her zaman için İngiltere ve İngiltere'nin oradaki büyükelçiliği olmuştur. Bunu ben de merakla bekliyorum. Şimdi Amerika'da Kongrede Ukrayna'ya destek konusunda ciddi bir direnç olduğunu söyledik. Biraz önce bahsettik bundan. Ee, ilginç bir gelişme de Slovakya'da yaşandı. Slovakya neresi? Ukra- yani biliyorsunuz Orta Avrupa'da küçük bir devlet. beş beş buçuk milyon nüfusu var. Ankara kadar. Nüfusu Ankara kadar. Ee, eskiden Çekoslovakya diye bildiğimiz bir ülke vardı. Çekoslovakya, Çekoslovakya diye. Bunlar ikiye bölündüler. bin dokuz yüz doksan üçte e, şey oldu, ne derler, oluşturuldu bu Slovakya adlı devlet. E, ve pazar günü burada bir seçim yapıldı. Pazar günü bir seçim yapıldı. Ve seçimleri Robert Fico, e, Fico'nun başkanlığındaki eski başbakan e, parti kazandı. Bu popülist bir parti, efendim Amerika karşıtı ve Rusya yanlısı bir parti. E, gerçi henüz koalisyonu kurup kuramayacağını bilmiyoruz. Bilmiyoruz. Sadece seçimlerde birinci olarak çıktı. E, koalisyonu kurma imkanı var. Kurabilirse eğer Slovakya hükümetinin başbakanı Robert Fico olacak. E, Fayko yüz elli sandalyeli parlamentoda kırk iki sandalye aldı. Bu neden önemli? Yani Slovakya neden önemli? Şundan dolayı önemli. Fayko Amerika karşıtı. Rusya yanlısı. Ukrayna Savaşı'na da, daha doğrusu Ukrayna'nın desteklenmesine de karşı. Biliyorsunuz daha öncesinde Slovakya devleti Ukrayna'ya elinde bulunan eski Sovyet döneminden kalma MiG yirmi dokuz jet uçaklarından vermişti. MiG yirmi dokuz. Sonra S üç yüz hava savunma sistemi verdi. Bazı helikopterler ve zırhlı araçlar da verdi. Tabi bunların karşılığında Amerika'dan ciddi bir yardım da aldı Slovakya ama tabii ki önemli bir destekti Slovakya'nın e, Ukrayna'ya verdiği, verdikleri. Ayrıca Slovakya Ukrayna'dan gelen mültecilere de, e, sığınmacılara da kapılarını açtı. Kendi ülkesinde bunlara yer gösterdi. Şu anki hükümet Ukrayna'ya askeri eğitim ver, e, vermek için bir söz verdi. Askeri eğitime hazırlanıyor e, idi. Ayrıca topçu, e, Ukraynalı topçular için de mühimmat desteği sözü de vermişti. Bunları da göndereceklerdi. Ama Fayko gelirse iktidara e, bu sözlerin hepsi unutulacak. Çünkü E, Fayko diyor ki Slovakya halkının Ukrayna'dan çok daha büyük sorunları vardır. Ve Fayko zaten Ukrayna Savaşı'na şöyle bakıyor. Ukrayna'nın başında diyor Naziler var diyor. Onlar diyor Nazi diyor, faşistler diyor. İşte Rusya'nın söylemine bir benzer söylemi e, Fico'dan da duyabiliyorsunuz. Donbas'ta diyor bu Naziler birçok insanı katletmeseydi Rusya da burayı işgal etmezdi. E, Rusya bunu keyfinden yapmadı. E, Rusya'yı Amerika ve NATO kışkırttı şeklinde açıklamaları var. Eğer e, Fico e, başbakan olmayı e, başarır ise büyük ihtimalle Slovakya, Macaristan gibi Macaristan gibi bir parçada Polonya gibi Avrupa Birliği'nin içerisinde bir ayrık ot gibi olacak. Yani biraz dışlanmış bir üye gibi olacak. Avrupa Birliği'nin pek çok konuda e, politika birliğini tehdit eden bir unsura dönüşecek. Sadece Avrupa Birliği değil, NATO'nun da aynı şekilde. Bu nedenle Batı dünyası Fico'nun seçilmesinden endişe duydu. Ama en büyük endişeyi kim duydu? Tabii ki Ukrayna duydu. Ukrayna duydu. Çünkü e, biliyorsunuz son dönemde bazı çatlak sesler geliyordu. En son Polonya'dan biliyorsunuz geldi. Polonya ben askeri yardım göndermeyi bırakıyorum artık, durduruyorum dedi. Şimdi Slovakya'da askeri yardımları keser ise büyük sıkıntı. Ayrıca bunlar yani komşu bölgeler, Ukrayna'ya batıdan yardım yapabilecek ülkeler. O, o nedenle Ukrayna çok ciddi bir endişe taşıyor. Slovakya gibi küçük bir ülkede olsa buradaki iktidar değişikliği Ukrayna'yı gerçekten çok zor durumda bırakacak. Ukrayna şey Slovakya enteresan bir ülke. Slovakya Orta Avrupa'da aslında Batı dünyasının bir parçası gibi bugüne kadar hareket etti hükümetiyle. Ama yapılan anketlere bakıyorsunuz, Slovakya halkının gönlü Ruslardan yana. Slovakya halkının yüzde elliden fazlası Ukrayna'daki savaşı Rusların kazanmasını istiyor. Enteresan bir durum. Yani neden enteresan? Çünkü Çekler de Slovaklar da biliyorsunuz Soğuk Savaş döneminde Rus Sovyet komünizminden çok çekmiş insanlar. Ama demek ki sadece çekmemişler, aynı zamanda bir ortak kültürel kimlik de gelişmiş. Tabii ki bazı ırksal yakınlık e, duyguları, kimlik e, sempatileri de bu işin içerisinde olabilir. Evet, Slovakya'da seçimler yapıldı. Seçimleri Ukrayna karşıtı bir parti kazandı. Amerika karşıtı bir parti kazandı. Dediğim gibi Slovakya'da hükümet de kurulur ise Ukrayna'nın korktuğu senaryo gerçekleşmiş olur. Sadece Amerika ve Slovakya'da değil, Almanya'da, Fransa'da ve İspanya'da da popülist partiler Ukrayna konusunda e, şüphelerini daha çok seslendirmeye başladılar. Ve bunlarda da yakında seçimler var zaten e, ve bu seçimlerden de Ukrayna'ya şüpheyle bakan partiler e, galibiyetle çıkar ise Ukrayna'nın kabusu gerçekleşmiş olur. Ee, Ukrayna boş durmuyor yalnız. Ee, Ukrayna boş durmuyor. Ne yapıyor Ukrayna? Ukrayna'da yardımların kesilebileceği düşüncesiyle kendi ülkesinde silah üretmeye çalışıyor. Fabrika kurdurmaya çalışıyor. Yabancı firmalara fabrika kurdurmaya çalışıyor. Bu konuda ilk girişimi İngilizlerle yaptılar. Ee, İngilizlerin büyük savunma firmasıyla bir anlaşma sağlandı. Şu anda zaten üretim yapılıyor. Ee, aynı şekilde en son Zelenski e, Fransa Savunma Bakanı ile Sebastian e, Lecornu ile görüştü ve onlarla da yine aynı şekilde bazı projelerin başlatılması konusunda bir işbirliği kararı alındı. Şu anda düzinelerce proje başlatıldı diyor Zelenski Ukrayna içerisinde. Ee, özellikle mühimmat üretimi ve bazı silahların üretimi konusunda. Yani Amerika Birleşik Devletleri'ne direkt belli yardımları elden almak e, şeklinde veya silahların Amerika'dan, İngiltere'den, Fransa'dan Ukrayna'ya gönderilmesi yerine Ukrayna'da fabrika kurulacak. Efendim, Ukrayna'daki o Amerikalı firma, Fransız firma, İngiliz firma orada üretecek ve belli bir ekonomik değerle Ukrayna'ya bunları verecek. E, bu da yeni bir yardım modelidir işin aslına bakacak olursanız ve Ukrayna'nın almış olduğu bir önlemdir. Evet, Ukrayna'nın kabusu e, gerçekleşiyor mu? Bunu konuştuk bu akşam. Bir sonraki yayında e, tekrar görüşebilmek ümidiyle teşekkür ediyorum efendim.